16. bölüm 17 ve 18. Diyor ki aldığınız öğretiye karşı gelerek ayrılıklara ve sapmalara neden olanlara dikkat edin. Böyle kişiler Rabbimiz Mesih'e değil kendi midelerine kulluk ediyorlar. Saf kişileri yüreklerini kulağa hoş gelen sözlerle aldatıyorlar. Gördünüz mü? Evet. Neden? Peki o saf kişiler kim? Çünkü o saf kişiler Tanrı'nın kendilerine burada söylediği sözler yeterli görmeyip, bak net net söylüyorum. Onlarda bir mucize aramaya çalışan insanlar. Bunlar da bakıyorlar, aa güzel ya, bu hep böyle iyi bir şey görmek istiyor. Hep güzel bir şey duymak istiyor. Hep iyi bir şey anlamak istiyor. Ben de ne yapayım? Ona göre hareket edeyim. Ona göre hareket edeyim. Geçiyor adamın karşısına. Diyor bak biliyor musun ne var? Sen artık seçildin. Tanrı seni seçti. Senin iman ettirdi. Bu da gidiyor başka yerde. Tanrı diyor beni seçmiş. Ben iman ettim. Öbürü de diyor ki pardon senin anneni niye seçmemiş? Annen kötü bir insan. Senden daha mı kötü? Halbuki sen yapmadığın halt, işlemediğin bir şey kalmamış. Ya da babanı niye seçmemiş? Tabii bunun kafasında soru işareti doğuyor. Diyor ki evet ya hakikaten doğru. Neden diyor benim bu Tanrı benim annemi ya da babamı cehenneme gönderiyor da benim gibi hatta bu anneye babaya layık olmayan, benim kadar namussuz, benim kadar ahlaksız, benim kadar terbiyesiz bir adamı seçiyor bu Tanrı. He? Onları niye cehenneme gönderiyor da beni cennete gönderiyor? Bu nasıl bir Tanrı? Bunun bu adalet nasıl bir Tanrı adaleti demez mi bu adam? Der. Neden? Çünkü ona yanlış bilgi veriyorsunuz. Çünkü onun seçilmişin, çağrılmışın ne olduğu bilgisini tam vermiyorsunuz. Bu nedenden bu adam da ne yapıyor? Yanlış anlıyor. Yanlış anlayınca da 3 gün sonra iman ettirdiğiniz adam Tanrı'dan vazgeçiyor. İşte bu yanlış bilgiler. O yüzden de kulağa hoş gelen sözler. Kulağa hoş gelen sözler olmuyor her zaman. Her zaman öyle olmaz. Çünkü siz her zaman ailenizde öyle değilsiniz. Her zaman anneniz babanız sizin kulağınıza hoş gelen sözler söylemedi. Ya da her zaman siz çocuklarınıza kulağa hoş gelen sözler söylemiyorsunuz. Bu nedenle de Tanrı'dan aldığınız bu özelliklerinizi, kıymet verdiğiniz, değer verdiğinizi, terbiyelendirme özelliğini Tanrı'dan aldınız. Okudum, değil mi? Tanrı insanı kendine benzer kıldı.
Evet. Bu nedenle bu karakterik özellikleri Tanrı'dan alırız. Yani burada bu Tanrı'nın kitabında olan sözleri çarpıta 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 söyleme hakkına sahip değil hiç kimse. Benim mi? Bu söz benim mi? Bana diyor bazen beni sevenler, abi söyleme ya işte. Sen söyleyince insanlar da bize söylüyor. Yani onlar da bize bunu koz olarak kullanıyorlar. Diyorum ki yahu ben kendimden bir söz mü söylüyorum? Yoksa burada yazanı mı söylüyorum? Ben burada yazanı söylüyorum ama onlar kızıyorlar. Sizce niye? Bir düşünün bakalım, sizce niye? Kardeş sen bu kitaba iman etmemiş miydin? Etmiştin. Peki benim söylediğim bu söze niye kızıyorsun? Bana kızma. İmandan çık. Niye biliyor musun? Çünkü senin kızdığın Tanrı. Ben Tanrı'nın dışında bir söz söylersem bana kızma hakkına sahipsin. Ben dersem ki sen ondalığı vermesen de olur, versen de olur, bana kızabilirsin. Haklısın, hakaret de edebilirsin. Çünkü ben onu hak etmişimdir. Ama burada ne yazıyorsa onu söylüyorum. Peki sen niye kızıyorsun? Geçenlerde imanlı bir kardeş, bilmiyorum kim olduğunu, tanımıyorum kendisini. Bol Yaşam Kilisesi diye bir grup kurmuş. Beni de tutmuş o gruba dahil etmiş. Ben de o gruba dahil olmuşum. Hiç bilmiyorum. Hani dahil olmuşum ama ben merhaba selam bilmem ne. Ben kim gruba almışsa ben o gruba bir bakıyorum. Grupta yani insana değil gruptaki paylaşılan veya gruptaki yapılan şeylere bakıyorum. Eğer ki ahlak dışı bir şeyse, söylüyorum beni davet eden kardeşe. Bak diyorum burada ahlak dışı bir şeyler var. Eğer yani bunu değiştirmezsen ben çıkarım diyorum. Özelden.